ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Bu ayetin genel anlamı, Allah'ı unutup da Allah'ın da kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. İşte onlar fasık kimselerin ta kendileridir. Burada unutmak derken gaflet içinde kalmak, terk etmek gibi anlamlara gelir. Yani Allah'ı unutanlar, kitabında emrettiği şeylere uymayanlar ve ahiretin hesabını düşünmeyenler. Allah bizi onlar gibi olmamızdan sakınıyor. Çünkü cezaları kendilerini unutmaktı. Bir insanın kendini unutması çok korkunç bir şey. Ama ne yazık ki etrafımıza baktığımızda bu insanların çok olduğunu görüyoruz. Aşırı günahlar işleyip hiç iyilik yapmayan, günahlarından dolayı sayfaları simsiyah olan kimselerdir. En sonda da onları fasık kimseler olarak nitelendirmektedir. Peki ne demek bu? Bildiğimiz gibi hurmaları ağaçta bekletirsek kabukları parçalanır ve yok olur. Hurmalar da kabuksuz kalınca üzerine toz birikir ve insanın canı ondan sığar. Yani Allah insanı bu hurmalara benzetti. Dünya işlerine dalıp Allah'ı unutursa onların üzerinden takva elbisesi kalkacaktır. Allah başka bir ayetinde takva elbisesine gelince en güzel ve en hayırlı elbise işte odur diyor. Çünkü takva elbisesi insanı akıllı, Allah'tan başka kimseden korkmayan biri yaparken günahlar onu korkağın teki yapar.